Allah'a emanet edilen mal. İbn-i Tavus Yemani babası Tavus'tan şöyle anlatır. Bir gün bir köylü devesiyle geldi. Devesini çöktürüp bağladı. Sonra başını gökyüzüne kaldırıp, Ya Rabbi, şu devemin üzerindeki yüküyle beraber ben gelinceye kadar sana ısmarladım deyip gitti. Sonra Mescid-i Haram'a girdi. Köylü Mescid-i Haram'dan çıkıp devesinin üzerindeki yüküyle alınmış olduğunu görünce başını yine yukarı kaldırarak, Ya Rabbi, benim bir şeyim çalınmadı, senin bir şeyin çalındı diye söylendi. Tavus der ki, köylü bu halde dururken sol eliyle deveyi güden, sağ eli kesilip boynuna asılmış olarak Cebal-i Kabis dağının başından aşağı inen bir kimse gördük. O kimse doğru köylünün yanına gidip işte üzerindeki yükü ile beraber al deveni dedi. O kimseyi halinden sordum. Ebu Kabis Dağı'nın başında boz renkli bir at üzerinde bir kimse karşıma çıkıp bana, ey hırsız, uzat elini demesi üzerine ben de elimi uzattım. Elimi bir taş üzerine koyup yerdeki bir taşla elimi kırdı ve boynuma astı. Bana hemen git, hayvanın üstündeki yüküyle deveni, yüküyle beraber o köylüye teslim et dedi.